Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugünkü videomuzda Tiger Wings programında satış personellerine göre raporlama nasıl yapılır onu göstereceğiz. Sizlere yani bunu artık personelinize prim verirken vesaire herhangi bir şeyde o personel aylık ne kadar satış yapmış görmek isterseniz bu rapordan faydalanabilirsiniz. Şimdi öncelikle beraber bir fatura girelim. Orada bir personeli nasıl seçiyorum onu görmenizi istiyorum. Geldim menü bölümünden hareketlerden satış faturaları diyorum. Sol alttan ekle butonunu kullanıyorum. Şimdi buradan bir cari ünvanı seçeceğim. Ali altını seçelim. Şimdi burada benim için önemli olan, eğer siz satış personeline göre bir rapor almak istiyorsanız bu satış eleman kodunu doldurmanız gerekiyor. Geldim buraya, satış eleman kodunu veriyorum. Burada personellerimi görebiliyorsunuz. Eğer yoksa ben bir tane personel ekleyeceğim. Onu da görmenizi istiyorum. Mesela Ramazan olsun. Ramazan Türe yapalım bunda. Geldim, kaydettim buraya. Şimdi ben bu Ramazan Türe'yi açtım. Bu arada nasıl açtığımı da görmüş oldunuz. Şimdi burada ben seçtim bir personel. Elif Babur dedim mesela. Geldim buraya, satış eleman kodum artık benim atandı Elif olaraktan. Şimdi normal fatura kesermiş gibi bir fatura kesiyoruz. Buradan bir masaüstü bilgisayar seçtim. Bir adet dedim ve birim fiyatı 1000 TL deyip faturamı kaydettim. Şimdi ben o personelim ay içinde ne kadar satış yapmış ya da yıl içinde ne kadar satış yapmış, bunun detaylı bir dökümünü almak istiyorum. Diyelim ki satış ve dağıtımda plasiyer satış raporları var. Şimdi ben burada size bugünlük satış fatura döküm raporu alacağım. Burada plasiyer listesini, satış rotaları listesini, hedef analizini, tahsilat listelerini, ayrıntılı malzeme satış raporunu, hizmet satış ekstresini, malzeme satış fişlerini gibi detaylı bir sürü raporu, hizmet raporlarını, alınan malzeme siparişlerini, alınan hizmet siparişlerini gibi raporlamaları almanız mümkün. Ben şimdi sizlere satış fatura dökümü raporunu göstereceğim. Diğer videolarımızda da diğer raporlardan bahsederiz hep birlikte. Şimdi bu sol tarafta satış eleman kodu filtresi veya satış eleman adı filtresi verebilirsiniz. Eğer filtre vermezseniz ne kadar elemanınız varsa onların dökümünün hepsi çıkar. Şimdi ben buradan filtre vermeyeceğim. Bütün elemanlarımınkini görmek istiyorum çünkü.
Geldim buraya. Bu yukarıda tablo ve ekran var. Ben bunu ekranıma almak istiyorum. Geldim ekrana tıkladım. Burada benim halihazırda bir rapor tasarımım var. O şekilde gelecek. Tamam diyorum buradan. Şimdi raporumu açtım ben. Mesela ayrıntılı bir rapor gerçekten. Satış eleman adı Didem Aslan. Didem Aslan mesela hangi ayda kimlere, hangi cariye ne kadar satış yapmış buradan görmeniz mümkün. Tutarlarını, KDV'sini, net toplamını, KDV'siz toplamını tümünü buradan ulaşabilirsiniz. Diğer işte satış yapan personeller Erdem, Rasim, Selen, Elif gibi tüm personelleri buradan görebilirsiniz ne kadar satış yaptıklarını. Bugünkü videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.